Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Venedik serimizin herhalde 3. bölümüyle karşınızdayım. Dediğimiz gibi Aragon'la artık bir savaşa gireceğiz. Aragon'da fazla savaş açmış ama. Bu savaşta Aragon'u bitireceğiz abi. Aragon'u bitireceğiz ve Batı cephesine ilerlemiş olacağız. Keza Doğu cephesine de ilerleyeceğiz. Ama Macaristan'la bir savaşımız var ya. Onlar bize ihanet ettiler, hakaret ettiler, her şeyi yaptılar. Ve bu durumda onlar zararlı çıkacak. Onlar zararlı çıkacak. Hiç kimse kusura bakmasın abi. Hiç kimse kusura bakmasın. Şu durumda ordularımız Aragon topraklarına ilerlemiş ve bu toprakları işgal altına almaya başladı bile. Geçmiş olsun Aragon. Hakkında hayırlısı be birader. Harbiden hakkında hayırlısı. Yine biz normal savaş olur diye <laughs> şöyle ordularımızı dizelim de abi. Comeback yemeyelim. Yani tahmin ettiğimden de hızlı bitecek gibi görünüyor bu Aragon savaşı. Çünkü bir karşılık alamadık. Çok da güçlü bir devlet değil. Zaten hani İspanya ile bir savaştılar. İspanya ile savaşması kendilerini bir haliyle yordu diye düşünüyorum zaten. Ekonomik anlamda da kötü bir devlet diye düşünüyoruz. Bu durumda da Aragon rahat bir şekilde bizim oluyor diyebilirim. Şuraya bir Bilbao'ya önüne doğru bir gidelim. Çünkü oradan bir çıkartma gelirse GG olabiliriz. Şöyle bakıyorum askeri erişim almış mı almamış mı diye de. Yok. Çok iyi. Tamam, İtalya bölgesi bizim mi? Bizim. Bundan sonra verir miyiz? Hayır. Bundan sonra bizimdir abi. Bundan sonra bizimdir. Şöyle ilerlememize devam edelim. Şurada yapacağım ama belki yenilir belki yenilmez bilmiyorum. Dediğim gibi çok da takmaya gerek yok. Şöyle ilerlememize devam edelim. Şuraya saldır abi sen de. Sen Madrid'i al. Başkentleri Toledo'yu aldık mı? Oo, başkent pardon Barcelona. Değil mi? Pardon. Yani Kastilya ile karşılaştırdım. Karşılaştırdım ne lan? Karıştırdım. Şu anda Aragon'un son evresine geçtik. Şöyle bir Amerika'ya bakacağım. Kimse alıyor mu? Yok, almıyor. Tamam. Son evresine geçtik. Amerika'yı bu arada kolonize etmeyeceğim. Uğraşmayacağım onunla. Gerek yok. Son toprağıydı aynen. Şu anda %100'lük savaş skorumuzla birlikte Aragon GG. Hepsini alabiliyor muyuz? Yok. Zaten alsak şaşarım. Şöyle adaları alalım. Bizim için adalar önemli. Çok da bir yer alamadık gibi ya.
Şöyle mi yapsak? Aynen. 30 tur diyelim. Bir daha savaşalım. Yapacak çare yok. 175 bin ordumuz orada. 15 binlik orduyu geri çağırıyorum. Böyle ikiye böleceğim. Şuradaki ordumuzu da getiriyorum. Şu orduda Barcelona bilgisini, Barcelona bir ikmal kampı inşa edelim. Ekonomimiz fazla zarar görmesin. Hemen asimilasyon işlemlerimize başlayalım. Şöyle gayet toparlama evresine de girmiş olduk. Şimdi bu durumda Aragon'a tekrardan savaş açacağız. Tunus kime gidiyor ya Hafsiler? Fas'a mı? O fetheder. Bu gidişte fetheder ki çıkmış da ha. Yok abi, Fas ona karşılık veremez ki. Dediğim gibi. Ne zaman bitiyor barış anlaşmamız? 6 tur. Tamam. Hemen 6 tur sonra da girmiş olacağız hayırlısıyla. Şimdi savaşımız başlayacak. Şuraya biraz 27 binlik ordu göndereyim. Murcia'ya da gönderdik. Tamam. Bu savaş için ordumuz bence yeterli diye düşünüyorum. Hemen başkenti Palma'ya da alalım. Murcia'dan devam et. Dalın abi, dalın. Dalın. Bitirin. Başkenti de oraya yapmazsın bu arada ya. Gayet güçlü ordumuz var. Sıkıntısız. Çok şükür. Mis gibiyiz ha. Mis mis. Şöyle 38 binlik ordumuza böyle ikiye bölüyoruz ve devam ediyoruz. Avila kaldı ve orayı da aldığımıza göre %100'lük savaş skorumuzla birlikte çok rahat savaşımızı bitirmiş olduk. Aragon'u da şöyle bir şutlayalım. Şöyle bir şutlayalım. Navarra'yı acaba ultimatumla mı alsak ya? Orduyu kim dizecek oraya <laughs> erindim şimdi. Aynen öyle. Şimdi asimilasyon işlemlerimizi bir yapalım. Ordumuzu bir toparlayalım. Hatta Kastilya'ya mı girsek ya hemen? Değil mi? Gelmişken bir Kastilya'ya uğramayalım mı? Granada falan uğrayalım ya. Gel abi. Kastilya'yı da üzmeyelim. Şöyle bir destek atalım hemen şuralara. Hop hop şöyle. Okey. 25 binlik ordu da şöyle gelsin. Tamam. Okeyiz değil mi? Hemen Kastilya'yı da halledelim ve bu savaşı da Batı cephesinde bitirelim. Sonra İngiltere savaşlarına başlarız. Onu da bir sonraki bölümde yaparız. Fransa'yı komple alırız. Macaristan'da aramız nasıl? 24'e kadar çıkmış bu hıyarla birlikte. Valla kendi bilir yani. <laughs> Osmanlı'ya salarım, Osmanlı'ya savaş açtırırım, Macaristan'ı fethettiririm ve barış teklifini kabul ettiririm yani hiç umurumda değil.
Granada'ya savaş açıyorum. Beklemiyorum. Ve giriyorum. Harbiden giriyorum. Çok da zor bir savaş değil bizim için. Abi bir de Granada falan mı oynasak acaba? Ama izleyen olmaz işte. Aha. Ordularımız Kastilya bölgesinden ilerliyor ve Granada bölgesinde fethetmeye çok az zaman kaldı. Yani ramak kaldı aslında. Şöyle alalım ve Cebeli Tarık'ı da aldığımız gibi Akdeniz'in artık girişi bizimdir abi. Harbiden bizim he. Bundan sonra vergiler bizden. Vergileri bize vereceksiniz kardeş. Şöyle Granada'yı da bir alalım. Tamam, bu kim? Bu kim anasını satayım harbiden lan. Portekiz ne yapıyor la burada? Üvey evlatlık gibi kalmış burada. Ah garibim, iki eyaleti de kalmış. Yazık günah lan adama. Hemen kendimize bağlayalım. Hemen kendimize bağlayalım. O da mis. Orduyu toparla. Şimdi İngiltere ile bizim pek bir sıkıntımız var mı? Yani var ama onlar bize buradan bir şey yapamaz abi. Biz burada güçleniriz. Güçlenir güçlenir. Bunlara bir darbeyi bir çakarız. Tamam mı? Hiç sıkıntı yok. Şöyle ordumuzu ben yine Burgundi topraklarına ilerletmek istiyorum. Biraz da belki şurada durabilir. Şöyle. Çok da hani ordumuzun bir zararımız yok yani. Ordu için bizim bir zararımız yok. Ekonomik yatırımlarımızı arttıralım şöyle. Yine Venedik'e abanacağız. Abanacağız. Bir de ikmal kampları inşa edeceğiz bu bölgelere. Çünkü ekonomik anlamda güçlü olmalıyız. Güçlü olmalıyız. Buraya da inşa edelim. Buraya da. Ha, burada varmış, tamam. Şimdi bizim para niye eksiği? Ha, ekonomik yatırım doğru. Tamam. Ekonomik yatırımlarımıza devam ediyoruz. Hedef 500 bini görmek. İnşallah 500 binde göreceğiz. İnşallah 500 binde göreceğiz. Şu anlık hiçbir sıkıntımız yok. Paramızı biriktirelim. Para biriktirdikten sonra biraz nüfus yatırımı mı yapsak ya? Nüfusumuz 4-5 milyon. Çok da ihtiyacımız yok gibi gözüküyor ama. Pardon. Valla bence şu tık bir ekonomik yatırım yapılabilir. Aynen. Bence de böyle bir ekonomik yatırım yapılabilir. Çünkü güzel bir şekilde ekonomik yatırımlarımızı yaptıktan sonra Akdeniz bölgesinde tek devlet olacağız. Ottoman Empire mı? Yo. Hiç umurumda değilsin Macaristan. Hiç. Fethedil abi. Ben de Osmanlı'ya da alırım. Bir de Litvanya ile mi savaşıyor bu hıyar salak?
<laughs> Çok komik oldu lan. Osmanlı da he, bak her an savaşabilir bizde. Hırvatistan da alıyor. Şimdi anlaşılan o ki bir orduyu çekmek gerekiyor abi. Şuraya bir gözetleme kulesi bir inşa edelim. Ordusu ne kadar? Bir kale inşa edelim. Bir ikmal kampı inşa edelim. Bura belli ki kurtlar sofrası. Osmanlı seferine çıkarız. Önce Macaristan'ı indirdikten sonra ya. Şu an bize bu çevrede hiç kimse bir şey yapamaz. İngiltere durumu çok çirkin. En azından sol bölgelerimizi alıp barış teklifini yapıştırabiliriz ama şu anlık değil abi. Şu anlık biraz yatırma ihtiyacımız var. Avstriler bizden askeri erişim istiyor. Neden istiyor hiçbir fikrim yok. Büyük Moravya'yı ne yapacaksın oğlum alıp ya? Al. Alır da yani. Bilmiyorum, verdiğimiz iyi mi oldu, <laughs> kötü mü oldu hiçbir fikrim yok ama. Aman. Osmanlı'yla biz dost mu olduk oğlum? Bu ne lan böyle? Ha, oyun bug'a girdi. Yine herkese sıfırız. Evet, oyun bug'a girdi. Çok güzel abi. Herkes de sıfırız. Mesela hakaret etsem. Bak gördün mü? Sıfırız. Mükemmel. Oyun bug'a girdi. Ben herkesin ordusunu görebiliyor muyum şimdi? Aa, vali kaçtım. <laughs> Ne saçma bir oyun ya. Harbiden ne saçma. Bütün orduyu ben görebiliyorum abi. Ben ne anladım o işten ya? Oo, ekonomide 1 milyon 2, hatta 2 milyon yaklaştı be. Mükemmel abi. Mükemmel. Çek Cumhuriyeti kuruldu lan. Nasıl oldu? Ya of. Oyunun bug'ına tüküreyim ya. Hiç güzel olmadı ki bu <laughs> bug olayı ya. Yürü git lan. Git kendin savaş. O kadar hakaret et sonra yok oraya çağır yok buraya. Hadi lan oradan. Bu İngiltere ile ne ara savaşıyor ya? Bu nasıl bir saçma savaş oldu ya? Ben anlamıyorum ha. Harbiden ne saçma olay oldu ya. Breton girmeyeceğim abicim, girmeyeceğim. Güzel kardeşim.
Şu anda olaylar değişik bir hale aldı. Breton'da 88 bin ordu varmış ya. Allah Allah. Ulan Macaristan bir ala... Oo. Oğlum Arap çorbasına döndü ya ortalık. <laughs> Herkesi görebiliyorum ya. 12 bin ordusu var. Şöyle bir gezelim ya, kimin ne ordusu var. 20 binlik Theodor'un ordusu mu var? Bir de tek eyalet. Vay ha 5 eyalet. Yine iyi. Vay ananı avradını. Vallahi bilmiyorum. Saçma sapan iş oldu. Arkadaşlar burada da video noktalarımı kısa tutalım çünkü <laughs> yani harbiden Arap çorbasına döndü. Bosna mı kuruldu lan orada? Ne oldu anası? Ne oluyor oğlum? Aha. Aa, Portekiz kuruldu lan. Güzel hale almaya başladı. <laughs> Yok mu Fransa'da Türkiye'nin kurulması? Değil mi? Ne oluyor oğlum ya? Kim kime dalıyor belli değil. Bunlar da ip gibi gidiyor anasını satayım. Bunlara bir yardım edeyim de. İngiltere'ye savaşıyor madem. Ya fazla 500 bin yeter. İngiltere burayı komple fethetti. Burada da bir ülke doğar diye düşünüyorum. Güzel aldın. Ya ama yani aldın yani. Allah Allah. Neyse ya, burada videoyu noktalayalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle ilerleyelim. Video beğenerek kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir. Ayrıcalıklara yer almak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.